Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şöyle. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Oh, bayağı bir ferahlıyorsunuz. Zorluklar sanki böyle arkada kalıyor diyebilirim ama e, yani bu dipler geçmiştir. Sizi bayağı zorlayan olaylar olmuş. Artık maddi mi, manevi mi bilmiyorum ama böyle sanki hayal ettiğiniz bir şey elinizde kalmış. Yani sonunu getirememişsiniz gibi ama hala bırakmamışsın. <clears throat> Yukarıya doğru devam ediyor. Ben bu sorunu çözeceğim, o şekilde bırakacağım diyorsun ama etraf o kadar temizleniyor ki artık demek ki senin bazı yolunda gitmeyen işlerin artık çözülüyor. Maddi, manevi, sevgi, aşk. Yani burada bir rahatlama olacak inşallah. Hakkında hayırlısı olsun diyorum. Evet, burada bir kişiye sarılıyorsun. Yani sanki böyle bir kutlama oluyor ya da uzun süredir görmediğin bir arkadaşınla tekrardan irtibata geçebilirsin. Ya da sevdiğinle tekrardan barışabilirsin. Aranızda bir sorun varsa belki bu sorunları konuştunuz, çözdünüz. Ee, burada bir kucaklaşma var çünkü üstte kalp olduğu için sevgiyle bir kucaklaşma var. Ama dediğim gibi bu arkadaşlık da olabilir, aşk da olabilir. Yani burada sevgiyle olan kucaklaşma belki on yıllık, yirmi yıllık dostlarınızla bir araya gelme gibi. Tekrardan bir görüşme, bir buluşma gibi diyebilirim. Evet dostlarım, burada bir mikrofon var. Ben bu mikrofonu gördüğümde e, bir, bir şeyi kendine anlatmak, hani böyle e, birilerine kendini anlatmak, ispatlamak ya da e, müzik şeyindesindir. Yani bilmiyorum, müzikle ilgili ilgin vardır, mikrofon bunun içindir ya da e, bilmiyorum canlı yayınlar falan diyorlar ya belki, ama burada üst tarafı o kadar aydınlık ki eğer e, kendi ifade etmeyse evet edeceksin. Eğer sosyal medya ya da işte müzik işiyle uğraşan, yani e, burada maddiyatla da ilgili iyi bir gelire dönüşecek. Bunu söyleyebilirim. Çünkü üstü o kadar ferah ki orada bir yıldız var. Burada yıldızının parlayacağını söyleyebilirim. Hani buradaki olay e, ses getiren bir olay olacak. Hani böyle tanınma, Kendini ifade etme, iş alanında da olabilir. Yani burada sesinin gür çıkmasıyla belki sana bir haksızlık yapılıyor. Bu haksızlığı yerine oturtacaksın. Yani bu şekilde de olabilir. Evet, burada bir tarafta bir aile, bir tarafta bir aile. Ortada hop sen duruyorsun. Sanki bu ailelerin arasındaki iletişim sensin. Köprü sensin. Hani kimse kötü olmasın gibi, anladın mı? Ama bunlar da birbirine bağlılar. Bağlı aileler. Yani demek ki akrabalık var, bir şey var yani. Arada sanki böyle ara bulucu gibisin. Hani bilemiyorum. Yani nasıl ifade edeyim bunu şimdi size? Mesela diyeyim ki siz bir ablasınız. Ee, kardeşim var diyelim. Eşiyle arası kötü ama yeğenlerim var. Ee, boşanma aşamasına geldiler belki gibi gibi. Mesela şey misal veriyorum. Sen bunların arasındaki köprüsündür. Tekrardan onları bağlamaya çalışan veya da boşandıysanız bile bakın çocuklarınız var. Hani böyle kötü olaylar olmasın, arkadaş kalabilirsin. Hani böyle e, onları tekrardan hani birbirine uzlaştırıcı role girmişsin. Yani aile içinde uzlaştırıcı, yani belki kardeşler arasında uzlaştırıcı ama temiz bir şekilde inşallah bunlar birazcık laflar, sözler, kabarmalar olmuş ama siz burada iki tarafı da sakinleştiren insan olacaksınız. Hani böyle bir bugünlerde böyle aile arasındaki bazı sorunları ele alabilirsiniz. Evet, bir valiz duruyor böyle sanki kapının önüne koymuşsun. Ben tatile gideceğim, kafaya takmışsın. Ben sıkıldım, ben bunaldım. Benim bir yerlere gitmem gerek gibi. Ama hmm, sanki böyle ya çalışma ortamınız ya maddiyatınız sanki böyle o valizi yani onu kafanda koyuyorsun sen. Sanki böyle biraz daha vakti zamanı var gibi. Hani böyle yol temiz şey ama daha adım atmamışsın. Daha adım atmamışsın. İstiyorsun ama e, biraz daha zamanı süresi olduğunu düşünebilirsin. Yani belki de gittiğin, yeni döndün, tekrar gitmek istiyorsun. Belki bunun planını yapıyorsun. Belki niyetin bu, dileğin bu. Belki bunun için görüyorum bunu, ben bilemiyorum. Evet, burada küçük küçük böyle üç tane ağaç var. Yani senin böyle bir ümidin, bir işin, bir aşkın, yeni tanışmışsındır mesela, evliliğe gider. Küçük ağaçlar büyür. Yeni bir iş kurmak istiyorsundur. Ee, uzun süredir belki bunun maddiyatını edinemedin, belki dükkanını bulamadın, bilemiyorum. Belki e, hazırlık içindesin. Hani bu küçük ağaçlar işinde, aşkında yeni bir döneme girdiğin, büyüyecek. Yani bunu büyüteceksin. Demek ki bu uzun süreli sürecek bir iş diyebilirim. Evet dostlarım, burada da bir insan böyle bir masaya oturmuş yalnız. Sanki böyle bazı olaylar düşünüyor, karar verme aşamasında gibi. Sanki böyle yalnız başına Hayatıyla ilgili, yaşamıyla ilgili, belki işiyle, aşkıyla ama kafası o kadar dağınık ki, o kadar bulanık ki acaba birine karşı bir güvensizlik mi hissediyor? Onun için mi? Bazı taşları yerine oturtmak için sanki böyle sakin kalması gerekiyor gibi. Bir karar aşamasında gibi. Hani ben yalnız kalayım, ben bu kararlarımı vereyim, ondan sonra ben bu masadan kalkayım gibi de olabilir. Hani burada karar aşamasında olan bir insan var. Bunu söyleyebilirim. Kafası biraz karışık. Sanki böyle biraz e, güveni sarsılmış bir kişiye karşı. İnşallah öyle bir şey değildir. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım. Tam şurada bir kapının kolunu tutmuşsun. Sanki böyle e, ben bu alacağımı almadan ya da ben bu isteğimi yapmadan ya da ben derdimi anlatmadan bu kapıdan gitmem gibi bir kapının kolunu tutmuşsun. E, eğer ki böyle değilse de belki işinle ilgili mülakatın, müracaatın ya da atamanla ilgili, tayinle ilgili gittiğin bir kapı. Yani arkasını bırakmıyorsun, kağıdını takip ediyorsun mesela. E, tekrar tekrar gidip sorabiliyorsun. E, yani burada ama üst tarafta bir kuş var. Bununla ilgili bir haber alacaksın. İnşallah bu güzel haberler olur sevgili arkadaşım. Evet dostlarım bakın. Burada geride bir anne gibi duran bir figür var. Önde de böyle çocuklar var. Böyle toplamaya çalışıyor sanki. Yani e, belki anne değilsin ama arkadaşlarını toplarsın. E, kardeşlerini toplarsın. Hani böyle sürekli böyle bir toparlayıcı. Sanki maddi manevi onların sürekli arkasındasın. Sorun çözüyor gibisin. Hani hepsi böyle gözünün önünde tutmaya çalışıyorsun. Yani bilmiyorum ama hani böyle aileni, arkadaşlarını inanılmaz bir sahiplenme var. Bir sahiplenme duygusudur bu. Evet, burada da iki kişi karşılıklı kocaman bir kalp ve üstte de böyle yine koskocaman bir yıldız duruyor. Sanki aşktan yana böyle uzun süredir böyle bir durağan dönemin varmış. Aşktan yana böyle mutlu olacağın güzel bir döneme gireceğim. Eğer kalbin boşsa e, yeni bir aşk, eğer ki evlisin, böyle durağan giden bir yaşantın var. Burada bir değişim olacak. Yani aşk resmen tekrardan kapını çalacak diyebilirim. Hani aşkla ilgili güzel olaylar yaşayacaksın. Evet, e, burada bir para var ama sanki para buradan geliyor, buradan gidiyor gibi ama inşallah borçlarınızı, harçlarınızı da toparlarsınız. Varsa yoksa da inşallah birikimlere geçersiniz sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.